Kur'an'daki haber karga. Yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini gömmekten aciz miyim ben dedi. Ettiğine de pişman oldu. Maide suresi otuz birinci ayeti kerime. Biz ilk mezarı bir kargadan öğrendik. Bakınız, halk arasında bir laf vardır. Sizden rica ediyorum. Ekranları başında kardeşlerim, özellikle hatırlatmak istiyorum. Kılavuzu karga olanın diye başlayan bir söz var. Bunu sakın söylemeyin. Bu söz çok tehlikeli bir söz. Bizim kılavuzumuz karga. Allah'ın kitabı Kur'an'ı, Kur'an'daki haberle alay etmektir o söz. Biz onu o niyetle yapmıyoruz belki. Ama o söz çok tehlikeli bir söz. Allah insana kılavuz olarak kargayı gönderdi. Allah'ın gönderdiği kılavuzluğu alay edip kılavuzu karga olanın deyip hakaret ediyor. Siz karganın ne kötülüğünü gördünüz? Karga bize ne kötülük etmiş olabilir? Allah diyor ki, cenaze gömmeyi insan kargadan öğrendi diyor. Kargadan kılavuzlu kalmayanlar şimdi Afrika'da ölülerini, annesinin ölmüş etini yiyorlar. Kılavuzu karga olmayan bunu yapıyor. Kılavuzu karga olmayan değerli kardeşlerim Hindistan'da veya dünyanın Avrupa'da, en medeni Avrupa'da anasını, babasını, karısını, çocuğunu yakıyor. Küllerini bazıları ırmağa atıyor, bazıları da nostalji olsun diye anasının küllerini kavanozla evinde saklıyor. Kılavuzu karga olmayanların yolunu gördünüz. Allah bize ölümüzü nasıl gömeceğimizi bir hayvan, yani kargayla öğretti. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Onun için bu lafa dikkat edin, bu lafı kullanmayın. Bunu kim söylediyse ilk, inanın Kur'an-ı Kerim'deki şu ayetin bize öğrettiği bilgiyle alay etmek için söylemiştir mutlaka. Çünkü kılavuz karga kime kötülük etmiş olabilir ki? Karganın insan hayatına ne kötülüğü olmuş olabilir? Ama Kur'an-ı Kerim'de Allah karga insana mezar eşmeyi öğretti diyorsa biz bu bilgiye saygı gösteririz. Müslümanız biz ya.
Değerli kardeşlerim, bak nereden nereye geliyor konu, görüyor musun? Bakınız, Tevbe suresi yüz bir, şu kabir hayatını reddedenler özellikle bu surenin tefsirlerine iyi baksınlar. Tevbe yüz bir. Bismillahirrahmanirrahim. Çevrenizdeki bedeviler içinde münafıklar var. Yani Peygamberimizin meclisinde cahil, efendim okumamış, yazmamış, dağda yaşayan, bilgisiz, görgüsüz, kültürsüz insanlar var. Bu Araplarda da olur, Kürtlerde de olur, Türklerde de olur, Alman'da da olur. Yani cahil, kaba saba insan her millette olur. Arapların içindeki bunlara bedeviler deniyor. Görgüsüz, kaba saba insanlar diyebiliriz. Bedevilerin bu münafıklarına. Diyor ki, münafıklar var. Medine ahalisi içinde de iki yüzlülüğü huy edinmiş münafıklar var. Yani sana geliyor, dindar görünüyor ama kendi başına gelince biz Muhammed'le alay ediyoruz diyor. Allah'ım, Ya Rabbi, bizi kalbiyle davranışları farklı olan iki yüzlülerden koru Ya Rabbi. Bizleri de iki yüzlü olmaktan muhafaza et Ya Rabbi. Soyumuzdan münafık ve kafir çıkarma Ya Rabbi. Münafık deyince ta oralara atmayın. Allah davranışlarımıza bakar. Bir Müslüman acaba Allah'a söz verdikten sonra ibadetlerini hiçbir mazereti yokken, hiçbir sebebi yokken, Allah yüzlerce ayette namaz kılın derken, biz Müslümanız ama namaz kılmayız. Ne karışıyorsun benim namazıma? Bu iki yüzlü bir davranıştır. Müslümanım demek, Kur'an-ı Kerim'deki bilgileri kabul ediyorum demektir. Müslüman namaz kılar. Namaz kılmayan Müslüman, inandığı imanla amelleri farklılık arz eder. Allah bunu bize sorduğu zaman, ya sen hem Müslümanım dedin, hem de ibadetlerini yapmadın, sebebin neydi? Dediği zaman Allah aşkına mantıklı ne söyleyebiliriz? Yani şuna benziyor. Ben askerim ama asker elbisesi giymem. Deyin bakayım hadi. Askere gidince desin çocuklar. Öyle şey olur mu? Asker sen giyeceksin kardeşim. Futbol maçına takım elbiseyle çıkabilir mi futbolcu? Forması var onun, elbisesi var, kramponu var değil mi? Topa daha iyi vurmak için. Ya her şeyin bir kuralı var. Müslümanım dediyse bir Müslüman, Allah'ın emrettiği ibadetleriyle, ahlakıyla da o Kur'an'daki bilgilerle örtüşmeli imanı.
Allah'ım ibadetlerimizi, ahlakımızı, imanımızla beraber aynı istikamette eyle ya Rabbi. Yani kalbimizde Müslümanız, iman ettik. Evet, bu değerli. Allah birdir diyen Müslümandır. Hazreti Muhammed onun peygamberidir diyen Müslümandır. Bunda şüphe yok. Ama davranışlar farklı olunca Allah bunu soracak. Bakın diyor ki, iki yüzlülüğü huy edinmiş olanlar var. Tevbe suresi yüz birinci ayet. Sen onları bilmezsin diyor. Bak peygamberimize diyor. Ey Muhammed, onların kalpleri iki yüzlü olanları sen bilmezsin. Onları biz biliriz. Onları iki defa cezalandıracağız diyor. Dikkat edin, kabir azabı var mı yok mu? Bakın. Onları iki defa cezalandıracağız. Ayrıca çok büyük bir azaba itilecekler. Ayrıca. Şimdi iki büyük azap ne olabilir? Bir, dünyada araba çarpıyor ölüyor adam değil mi? Bu bir azap değil mi? Azap. Veya utanılacak bir hale düşüyor. Bu azap değil mi? Azap. İyi insanda, kötü insanda. Hastalığa düşüyor. Acı çekiyor. Azap değil mi? Azap. Dünyada çektiğimiz azaplar ve eziyetler var. Sıkıntılar var. Bir, bir, dünyada acı çekiyoruz. Yani sadece Müslümanlar acı çekmiyor. Müslüman olmayanlar da acı çekiyor. Bir de azap çekiyoruz. İki azap. Başka? Sonra diyor çok büyük bir azaba ayrıca itilecekler. O da cehennem azabı. Allah'ım sen koru ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Bu gece vuslate yaşar gibiyim. Çöldeki Mecnun'dan daha dertliyim. Ben ne avareyim ne de deliyim. Şafakta vuslat var yetişebilsem. Biz ne avareyiz ne de deliyiz. Şafakta vuslat var yetişebilsem. Medine'nin gülü sensin, alemlere rahmet sensin. Sen Siz bu garip neylesin? Gül yarem ciğer parem. Gül yarem, gül yarem, derde çarem, gül yarem. El açtım kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem. Kapında olan kıtmire, layık mıyım ki bilmirem. Gündüzüm oldun hem gecem, ciğer parem gül yarem. Gül yarem, gül yarem, derde çarem gül yarem. El açtım kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem. Sonra Yusuf oldu Mısır'a sultan, Mısır'a sultan, Mısır'a sultan. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye, gitti de gelmedi ah yavrum diye, evladım diye. Derviş ağlar Yakup ağlar ağlar Yusuf'um diye, gitti de gelmedi ah yavrum diye. Cümle nebilerin yurdu tevhid nuruyla yoruldu. Resulullah çok seviyordu ey gözümün nuru Mekke. Cümle nebilerin yurdu tevhid nuruyla yoruldu. Resulullah çok seviyordu ey gözümün nuru Mekke.
Sevda kokuyor sokaklar, Resulullah'ın kokusu var. Şehitler Uhud'dan kalkar, ey gözümün nuru Mekke. Çıkarmasaydılar beni, terk edip gitmezdim seni. Döneceğim bir gün geri, ey gözümün nuru
Mekke. Cümle nebilerin yurdu tevhid nuruyla yoruldu. Resulullah çok seviyordu ey gözümün nuru Mekke. Cümle nebilerin yurdu tevhid nuruyla yoruldu. Resulullah çok seviyordu ey gözümün nuru Mekke.
Sevda kokuyor sokaklar, Resulullah'ın kokusu var. Şehitler Uhud'dan kalkar, ey gözümün nuru Mekke. Çıkarmasaydılar beni, terk edip gitmezdim seni. Döneceğim bir gün geri, ey gözümün nuru Mekke.
Gel ölüm gelmeden tedarik eyle. Gezdiğin yerlerde hakkı zikreyle. Gel ölüm gelmeden tedarik eyle. Gezdiğin yerlerde hakkı zikreyle. Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti. Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti. Bitire bitire beni tüketti, canımın cananı ya Resulallah. Bitire bitire beni tüketti, canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin, al beni yanına ya Resulallah. Oy Gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım. Sensiz ben çok yalnızım, sensiz bayram olmuyor gel. Filistin yalnız kaldı, sensiz fetih olmuyor gel. Arif olan söylemişti bu yol çetindir, bu yol çetindir. Gözümün nuru peygamber, o da yetimdir, o da yetimdir. Omuz omuza verince yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Omuz omuza verince yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır?
Karga. Yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini gömmekten aciz miyim ben dedi. Ettiğine de pişman oldu. Maide suresi otuz birinci ayeti kerime. Biz ilk mezarı bir kargadan öğrendik. Bakınız, halk arasında bir laf vardır. Sizden rica ediyorum, ekranları başında kardeşler olanın diye başlayan bir söz var. Bunu sakın söylemeyin. Bu söz çok tehlikeli bir söz. Bizim kılavuzumuz karga. Allah'ın kitabı Kur'an'ı, Kur'an'daki haberle alay etmektir o söz. Biz onu o niyetle yapmıyoruz belki. Ama o söz çok tehlikeli bir söz. Allah insana kılavuz olarak kargayı gönderdi. Allah'ın gönderdiği kılavuzluğu alay edip kılavuzu karga olanın deyip hakaret ediyor. Siz karganın ne kötülüğünü gördünüz? Karga bize ne kötülük etmiş olabilir? Allah diyor ki, cenaze gömmeyi insan kargadan öğrendi diyor.
Kargadan kılavuzlu kalmayanlar şimdi Afrika'da ölülerini, annesinin ölmüş etini yiyorlar. Kılavuzu karga olmayan bunu yapıyor. Kılavuzu karga olmayan değerli kardeşlerim Hindistan'da veya dünyanın Avrupa'da, en medeni Avrupa'da anasını, babasını, karısını, çocuğunu yakıyor.
Sözde.
Küllerini bazıları ırmağa atıyor. Bazıları da nostalji olsun diye anasının küllerini kavanozla evinde saklıyor. Kılavuzu karga olmayanların yolunu gördünüz. Allah bize ölümüzü nasıl gömeceğimizi bir hayvan yani kargayla öğretti. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Onun için bu lafa dikkat edin, bu lafı kullanmayın. Bunu kim söylediyse ilk, inanın Kur'an-ı Kerim'deki şu ayetin bize öğrettiği bilgiyle alay etmek için söylemiştir mutlaka. Çünkü kılavuz karga kime kötülük etmiş olabilir ki? Karganın insan hayatına ne kötülüğü olmuş olabilir? Ama Kur'an-ı Kerim'de